Hazırız. Evet arkadaşlar, 2019 model Volkswagen Golf R Line paketteyiz. Kurulumlarımızı yaptık. Şöyle kısaca hemen tanıtalım. AcaMedya uygulamamıza giriyoruz. Başta klasörler bölümündeyiz. Bu telefonumuzun içinde olan video, film, klip ne varsa onları oynatan bir bölüm. Hemen şöyle bir film fragmanına basıyorum. Biraz da ses verelim. Gördüğünüz gibi tam ekran olarak hemen oynamaya başlıyor arkadaşlar. Bir sonraki filmi atlatalım. Anında geçiş yapar, hiç takılma yapmaz. Bir sonrakine geçelim. Gördüğünüz gibi içine attığınız videolar, filmler, klipler çok hızlı bir şekilde hiç takılmadan oynatır arkadaşlar. Hemen diğer özelliklerimize geçelim. Şöyle durduralım. Tekrar AcaMedya'yı açıyoruz. Bölümümüzü durduralım, geri alalım. Evet, şuradan menümüzü açtık. Şurada YouTube bölümümüz var arkadaşlar. YouTube videolarına şu şekilde bastığımız zaman YouTube'un ana sayfası geliyor. Biraz ses kısalım. Gördüğünüz gibi tabletimizde, bilgisayarımızda nasılsa şu ekranı biraz daha büyütelim. Aynı şekilde buradan videoları seçip izleyebilirsiniz. Şöyle rastgele bir tane video açıyorum. Reklam geldiği zaman reklamları otomatik olarak atlatır. Gördüğünüz gibi reklam geldi, otomatik atlattı. Şu an videoyu oynatmaya devam edecek. Bu bulunduğunuz yerin internet hızına göre değişebilir. Gördüğünüz gibi videomuz başladı. Tam ekran olarak oynuyor. Biraz da ses verelim.
Sevgili boks severler.
Evet, YouTube'umuzu durduruyoruz. Başka YouTube'un hemen ana sayfasına dönelim şu şekilde. Gördüğünüz gibi burada arama çubuğumuz var. İstediğinizi aratabilirsiniz ya da kendi Gmail hesabınızı girebilirsiniz. Kendi telefonunuzdaki videolar da gelir buraya. Hemen bir video daha açalım şöyle. Bir vücut geliştirme ile ilgili bir videomuz var. Hemen baktık.
Zaten biliyorduk City'nin başımıza bela olacağını.
Gördüğünüz gibi anında hızlı bir şekilde açılır Volkswagen aracımızda da.
Baştan da belliydi bu.
Durdurduk. Hemen diğer özelliğimize geçiyoruz. Burada bir web browser'ımız var. Bildiğimiz Google internet. Telefonunuzda, tabletinizde nasıl bir internet browser çıkıyorsa burada da aynı şekilde çıkıyor. İstediğinizi aratıp istediğiniz web sitesine girebilirsiniz. Bunun dışında canlı TV kanallarımız var şu şekilde. Hemen listemizi yükletelim. Evet, gördüğünüz gibi kanal listemiz geldi. Hemen şuradan kanal listemizin içerisine giriyoruz. Şöyle liste haline çevirelim. Türk Spor'dan tutun da ulusal kanallardan, Amazon Prime'lardan, Bein Sport'lardan, Netflix'lerden bütün hepsi mevcut içerisinde. Şöyle sırayla hemen bakalım bir spor kanallarından. Spor HD'ye giriyoruz. Buradan Beinsport'a giriyoruz hemen. Gördüğünüz gibi şu an canlı oynamakta olan bir maç kanalını açtık arkadaşlar. Adana Demirspor Konya maçı zannedersem bu. Hemen durduralım. Buradan ulusal kanallarımıza bakalım hemen. Pardon. Yanlış oldu. Ulusal kanallara gideceğiz. Açtık tekrar. Ulusal HD kanallarımız şu şekilde basarak logolarıyla beraber de görebiliyoruz. Hemen şuradan rastgele ATV'ye bastım. Gördüğünüz gibi hemen anında açtı. Yayın devam ediyor.
Vallahi abla riskli bir iş bu. Bir de iki kişiyiz.
Bir sonraki kanala bakmak istersek buradan hemen basıyoruz. Bir sonraki kanala geçtik.
Hiç durmadan tekrar kanal atlatabiliriz. Bir sonraki kanala bastım. Kanal 24. Durdurdum. Bunun dışında işte çocuk kanalları var, çizgi film kanalları var. Yolda çocukların eğlenebileceği. Hemen çocuk kanallarına girdim. Baby TV varmış, bastım. Gördüğünüz gibi hemen bir çizgi film kanalı anında açıldı arkadaşlar. Bunu da durduruyorum. Bunun dışında dediğim gibi Netflix'ler, Amazon TV, aklınıza gelebilecek bütün kanallar var. Bunlardan da bir tanesi rastgele açalım. Mesela BluTV'de Masum diye bir şey varmış. Hemen birinci sezon birinci bölüm basıyorum. Gördüğünüz gibi şifreli bir kanalı dahi anında açar, izlemeye devam edersiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, uygulamamız bu şekilde çalışmaktadır. Aracımız Volkswagen Golf 2019 model R Line paketli. Tüm Android Auto destekleyen Volkswagen grubu olsun veyahut da diğer grubu olsun yazılımımız aynı şekilde çalışmaktadır. AcaMedya yanınızda olduğu sürece bu bütün uygulamaları sorunsuz bir şekilde aracınızda seyredebilirsiniz. Bize Instagram hesabımızdan veyahut da diğer sosyal medya hesaplarımızdan, YouTube kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim.